Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hayatta kalma seviyesi başlatacağım. Nasıl yani diyorsanız böyle neredeyse bir süre hayatta kalma çekeceğim. Melisa da oyuna katılırsa evimi alırım herhalde. Ev modeli şu an aklımda çok güzel bir ev olacak. Ama önce odun kırmamız lazım. Çünkü odun çok lazım arkadaşlar. Lazım olacak taş tuğladan yapacağım evimi ama odundan yapmaya karar verdim. Farklı olsun. Zırh askısı da belki yapalım. Nasıl yapıldığını bilmeyeniniz varsa kılıçsız taş basamağı. Öncelikle taşı fırında pişiriyorsunuz. Sonra normal madendeki kılıç taş olmayan taş oluyor. Onu bir daha pişiriyorsunuz. Ben de bilmiyordum, bir videodan baktım. Şimdi 64 tane yeter bana. Büyük yapacağım. Küçük olmuştu o evin modelini video dışı başka bir dünyamda yaptığımda. O yüzden genişini yapacağım bugün. Ayrıca bize diğer şeyler de lazım. Full demir zırh da diğer videomda çekelim arkadaşlar. Full demir zırha falan geçelim. Arkadaşlar bu arada Minecraft oyuncaklarımla oynayarak video çekmemi istiyorsanız like atın ve abone olun.
Melisa'nınkine de oğlum yeni dükkan açılıyor bak. Niye vuruyorsunuz anlamadım. Hep bana vuruyorsunuz ya. Bana da onun da diğerlerine de olmalısınız. Çünkü diğerleri beni izliyor. Ben de onları izliyorum. Az kaldı 64 olmasına diye.
Arkadaşlar videoda olduğumu unutmuşum, pardon. Bu kadar odunumuz var. Tamam, 18 tane kömür yeter herhalde. Çünkü biliyorsunuz maden karanlık oluyor.
Ups, yanlışlıkla fazladan aldım. Neyse ya, fazladan olursa olsun. Tamam. Şimdi taş kazma ve meşale. Onlar sanırım çok yetecek. Biraz abartmışım, neyse. Abartı olsa da yetiyor yani. Arkadaşlar bu arada sesini ne oldu diyorsanız bilmiyorum. Bilmiyorum. Buraya da yol. Evet. Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.